Ondan da kullanın. Biz e, sokaktaki hayvanların önümüzde kış, o canların aç kalacağını düşünerek böyle bir etkinlik yapalım dedik. Sağ olsun üniversitedeki kulüpler, topluluklar, Kütahya'daki sivil toplum kuruluşları bize yoğun bir destek sağladılar. Tabii biz e, burada değerlendirirken şu anda kedi köpek maması dağıtıyoruz. Hayvansever olarak adlandırılmamızı da istemiyoruz çünkü biz bütün canlıyı seviyoruz. Biliyorsunuz geçen sene meşe palamudu dağıtmıştık. Biz canlı cansız olan her şeyi seviyoruz çünkü onda bir emek olduğunu düşünüyoruz. Emeği seviyoruz yani. Eserin sahibini seviyoruz. İşte bugün ee, bu Mutlu Et Mutlu Ol projesi kapsamında Kütahya halkına böyle bir etkinlik düzenledik. Bu etkinlikte işte şöyle bir mesajımız var. Aynı zamanda etkinliğe katılan kardeşlerimize bir teşekkür belgesi verelim dedik. Velhasılı kelam biz yaptığımız işi Kütahya'yı çok seviyoruz. Hatıra defterinde buradan ekibi de oluşmuş. Biz de bu güzelliği karşılıksız bırakmak istemedik. Bugünün hatırasına Zafer kardeşimize Deliler, Dahiler, Kapılar, Köprüler ekibi olarak böyle bir plaket vermeyi uygun gördük.
Benim yerime sen yaz ver.
Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada bir alkış istiyorum tabii. Hadi Zafer abim alkış. Bravo Zafer!